Bu güncelleme ile oyunun seyri tamamen değişebilir. Dostlar hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle en son güncellemeyi, yani 10 Mayıs'ta gelen güncellemeyi ele alacağız. Dün gece yayındayken saat 2.30-3 gibi kapatmak üzereyken tam böyle, hatta kapatma ekranına bastım, alttan güncelleme geliyor diye bir arkadaşımız yazdı. Şakadır dedim herhalde. Bir girdim, evet gerçekten gece operasyon yapar gibi güncelleme gelmiş ve güncellemenin içerisinde bazı maddeler, hatta bazı maddeler değil bir madde var. Oyunun seyrini tamamıyla değiştirebilir. Birazdan ona değineceğiz. Tabii notlardan da şöyle aklımda kalanları söyleyeyim. Ufak tefek değişiklikler olmuş. Pazar sisteminde küçük bir değişiklik olmuş. Artık pazardaki çarlarımız yıllar önce söylediğimiz bir teklifle düşünülmüş olacak ki hani ben ondan dolayı esinlendiklerini düşünmüyorum ama aset şeklinde yapılması gerektiğini, Dorian'da FPS oranının artıracağına dair destek olacağını söylemiştik. Hani pazara bırakıldığında çarlar spesifik özellikleri, armorları, kanatları falan her şey değil de hazır taslak bir karakter olursa hem Dorian optimizasyon açısından hem de FPS açısından rahatlar diye söylemiştik. Bu yıllar sonra gelen bir özellik. Keşke daha öncelerinde gelseydi. Bu kadar zaman crash yemezdik, sorunlar yaşamazdık. Yani en azından FPS veya diğer sorunlarla karşılaşmazdık. Ama zararın neresinden dönsek kârdır deyip güzel bir güncelleme notu olarak aklımda kalmış olacak. Diğer maddelere bakıyorum, şöyle bir Inferno Temple'la alakalı bu akşam göreceğiz. Bakalım güncelleme konusunda ne gibi değişiklikler olacak. Haricinde başka aklımda kalan bir şey var mı? Hapis sistemi. Hapis sistemi gerçekten, yani üzülerek söylüyorum, o map'i, o güzel adayı, tam da böyle RDR2 oynarken Guarma adasında gezdiğim <laughs> yerlerden sonra öyle bir adayı görmem üzdü beni açıkçası. Çünkü yeni gelecek etkinlikle beraber orada yapılsaydı çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Düşünsenize o alanda hayatta kalmak için son kişi olmaya çalışıyorsunuz ve yepyeni bir harita. Çoğu yerini bilmiyorsunuz, mekaniklerini bilmiyorsunuz. Sağlık olsun ustam. Yani hile kullanan dostlarımıza villa yapılmış. Ne diyeceğim, yapacak bir şey yok. En önemlisi tabii ki de bu güncellemenin arasında bizim için, bakın bizim için şu olay. Hemen açayım. Hatta kullanacağım da sizin için bir tane. Normalde birkaç tane kullandım ama çok para harcamak istemiyorum. Şans faktörümü zaten bilenleriniz var. O yüzden ben RNG'ye inanmadığım için çok bulaşmıyorum. Hemen bakalım ne geldi. Bir tane çark sistemi daha eklendi oyunumuza ve çark sistemine bastığınızda gelen droplar bunlar. Dostlar korkunç ötesi benim gözümde. Hani bu iyi ya da kötü manasında değil. Gerçekten korkunç ötesi. Oyunun seyrini tamamen değiştirebilecek potansiyele sahip bir güncelleme. Bakın içerisinde neler var. 5M verip, yani 5 milyon gold verip onu da alalım bir tane, size göstereyim. Üzerinde şu an biraz para var. 5M K alıp bir tane. Bu direkt sizin spin hakkınıza geliyor. Başarılı şekilde alındı diyor. Tıklıyorsunuz. Spin tarafına basıyorsunuz sağ alttan ve spin diyorsunuz. Burada size verebileceği eşyaları gösteriyor. İçerisinde en değerli eşya, yani BOW olarak en değerli eşya Penetrator'da var. Vanquisher'da var, değerli değersiz siz bilirsiniz. Bakın iki tane Penetrator var bu arada çarkın içerisinde. Drop oranları tabii ki de düşüktür. %100 olarak herkes atacak diye bir şey yok. Belki tonlarca para harcayıp hiç alamayabilirsiniz. Ama yani oyunun içerisinde daha yeni dahil olmuş Axe of Miracle, Çok değerli staff olarak bilinen Razus Staff. Aynı zamanda Ancient Sledgehammer. Arkasından Soul Burner, Celestial Shield hadi okey olabilir. Bir takım anti SC'leri ki bunlar zaten olması gerekiyordu. Reaper, yani korkunç derecede değerli eşyalar ve size bir tane daha göstermek istediğim bir şey var. Onu yakalayabilirsem direkt ağzınız açık kalacak ki yakaladım. Anasını avradını 20 GB ve 10 GB yan yana. Yani bak altta da adam mesela bir GB kazandı. Şu an bu güncellemenin amacını ben anlamıyorum. Yani şöyle düşünüyorum şimdi. Evet, Lucky Draw'da parasını karşılıyordu bir şekilde. Hani diyorduk ki işte Lucky Draw toplu şekilde GB toplanıp bir kişiye veriliyor. En azından bir ihtimal GB siliniyor. Az uz bir şeyler yapılıyor. Fakat bu güncellemede şunun getirilmesinin amacını ben çözemedim. Yok yani bende şu an bunun karşılığı. Basalım, ben merak ettim. Bakalım ne verecek. Gold verecek muhtemelen. Şansımız belki videoda yaver gider mi? Allah kahretmesin. Kalbim duracaktı lan. Terörü tekte alsaydım var ya. Yamulurdum burada. Neyse. 500K verdi. Şimdi bunları tek tek deneyip evet 20 tane deneseniz 100 tane deneseniz belki sadece 500K 1M, 500K 1M alacaksınız. Bu evet olabilir. Ama önemli olan burada şu. Ne kadar insan deneyecek ve şu an oyunun hype dönemindeyiz. Yani işte Ağırvat'tan gelen dostlarımız, yeni yayıncılara gelen dostlarımız, oyunu güzelleşmiş diye duyup gelen eski oyuncu dostlarımız hepsi şu an oyuna hücum etmekte ve Death Valley bugün itibariyle 5 camp'e çıkıyor akşamları. Bakın şu an tek camp olduğuna bakmayın Galia sunucusunun. Akşam saat 8-9'dan sonra burası 5 tane camp'e çıkıyor. Yani bu demek ki oyun şu an eski Ağırvat'taki haline göre en az 5x daha kalabalık. En az bu da. Hani multi farmerları falan söylemiyorum. Şimdi bu evrende sen farm atan, işte bir şekilde para kazanan, oyunda pazar yapan veya işte etkinliklere girip onları satıp gold kazanan insanların eline böyle bir olay sunuyorsun. Yani şu gerçek manada korkunç. Ben kestiremiyorum şimdi olacakları. Evet iyi bir şey mi? Evet doğru. Kara borsada mesela şu an pazarda Sledgehammer var mı? Normal şartlarda bunun fiyatı ne? 20 GB'nin üzerindedir diye düşünüyor insanlar. Çünkü çok nadir bir eşya. Sword of Terror da öyle, Imperator da öyle. Mesela Penetrator ne kadar? Gördüğünüz gibi Penetrator'ın fiyatı 16 GB'lerde. Şimdi sen bu eşyaların bu fiyatını görüp alıp artı 6'ya basar mısın? Biliyorsun ki bu eşyanın artı 6'sı Vixen 7'ye kıyasladığında çok büyük bir fark oluşturmuyor. Bu durumda buna bu kadar para vermek yerine gidip şansını 16 GB para vermek yerine şansını burada deneyip gidip buradan 20 GB alma ihtimalini, eşya alma ihtimalini, gidip diğer şeyleri kazanma ihtimalini, gold kazanma ihtimalini düşünerek deneyeceksin. Senin bu inancını satın alan oyun, yani bu resmen şey zaten umut tacirliği. Senin umudunu satın alıyor buradaki sistem. Ve sen o umutla diyorsun ki ulan belki bana da çıkar. Bak mesela ben şu an bir tane daha kırmak istiyorum. Bir tane daha, bir tane daha, çantamda 77 var mesela. Hepsiyle kırayım diyorum. Tutamam kendimi, biliyor musun? Bu konuyu artık aşamıyoruz. MMORPG oyuncusu olarak bu oyunları seviyoruz. Bu tarz şansa bağlı, RNG faktörünün bağlı olduğu şeyleri, RNG faktörüne bağımlılığımız mevcut ve bu gitmeyecek hiçbir zaman. Ha, kötü bir şey mi? Değil, asla değil. Oyunlarda şans faktörünün olmasına ben kesinlikle katılıyorum ki olması gerekiyor ama oyunun tam şu döneminde daha Radiant'lar gelmemişken, bu eşyalar daha çok yakın bir zamanda çıkmışken, bakın o kadar yakın zamanda çıktı ki daha insanlar elinde var mı yok mu onu bile yok yani. Mesela yayınlarda bana sürekli soruyorlar akşam, kanka Razu Staff Glory Chest'ten çıkıyor mu? Kill görevinden. Kanka işte Reaper kimden çıkıyor, nereden çıkıyor, nereye? Bunların hepsi sürekli soruluyor. E şimdi sen bu aşamadayken daha insanlar bu dropları bilmezken bir de geldin çark koydun. E ben geldim bu çarla kırdım, düşürdüm, sattım. Düşürdüm, sattım. Biri geldi düşürdü, sattı. Öbürü geldi düşürdü, sattı. E bu eşyalar şu an benim için top tier eşyalar. İşte Reaper, Sword of Terror, Ancient Sledgehammer falan gibi eşyalar benim için top tier eşyalar. Yani bunlar üzerine eşya şu an tanınmıyor değil mi? Bir Warrior'ın hayali değil midir? Artı 8 artı 9 Reaper. Bir Priest'in hayali değil midir? Artı 8 Sword of Terror, 9 Terror gibi. Bir Assassin hayalidir mesela Soul Burner'ın 9 olması. E şimdi sen bu eşyaları o kadar stabil hale getiriyorsun ki yani herhangi bir şekilde insanların Dream Char dediği, hayal Char dediği bu build'leri şu an herkesin göz önüne sürüyorsun. Bu ne demek? Ya iki ihtimali var. Ya gelecek bir güncellemeyle beraber mitik veya legendary eşyalar oyuna dahil edecek bir yerden sonra. Çünkü bunların çok sık oyuna doldurulması bir yerden sonra oyundaki eşya doygunluğunu bitirecek ve insanlar yeni eşyalar isteyecek, insanlar yeni statlar isteyecek, yeni özellikler isteyecek. Bu yüzden bir adım mıymış gibi düşünebiliriz. Ama tabii ki de bu zamana kadar mantıklı olan ne geldiyse aklımıza bir ihtimal deyip uzun süredir beklemekteyiz. Mesela 65 map ile alakalı uzun süredir bekliyoruz. Narun Tower'la Narun Guard'la alakalı uzun süredir bekliyoruz. Yine bazı güncellemelerin geleceği söylenmesine rağmen Ağır Watt konusunda mesela yeni takılar, meni takılar söylendi. Onların da gelmemesi gibi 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 şeyler insanları bir tık acabaya itiyor. E şimdi bu aşamada sen bu etkinliği getirdikten sonra 5M verip insanlara bakın buradaki bu eşyaları alabileceksiniz demen bir buna çıkıyor. İki, yönetim olarak sen artık istiyorsun ki gerçek manada güçlü çarlar oyunda olsun ve biz güçlü çarların statlarını, PK deneyimlerini bir gözlemleyelim. Yani şuraya baktığımda gold atması okey. Yani şurada sık sık gold da atabilir ama biliyorum ki bugün duyduğum, gördüğüm kadarıyla tek seferde 20 GB, tek seferde 10 GB, hani 5-6 tane denemede penetrator alan insanlar var. Yani şans faktörünü herkesin farklı olduğu için bir şekilde tutamazsınız. Hani 100 kutu kırdınız test ederken mesela yönetim olarak. Ama bu demek değil ki her oyuncu 100 kutuda bir eşya alacak. Oran evet, oyuna girecek eşya sınırı belli. Oran belli. İstatistikler yanılmaz. Ama adam mesela tek seferde alıp gitti. Öbürü geldi bir sonraki seferde yine gold aldı gitti. Öbürü geldi penetrator aldı gitti. İster istemez çok denendiği için şişme yapacak. Yani pozitif manada mı negatif manada mı hala aklım ermiyor.
Benim için iyi. Neden iyi? Ben sonuçta Sword of Terror istiyorum. Bu da piyasasını düşürecektir. Ben Sledgehammer kullanacağım. Piyasasını tabii ki de düşürecektir. Veya ben ikisini birden alabilecek seviyeye gelebileceğim şu an gidip de pazardan. Yani bu eşyaları kullanmak için. Ha ben bunu oynar mıyım? Düşeceğiz. Düşeceğiz. Özellikle yayınlarda çok fazla düşeceğiz. Canlı yayınlarda bunun içinden geçeriz muhtemelen. Hani gold attığında söveriz, eşya attığında basarız, bir şeyler olur. Kesinlikle yapacağız. Benim için content açısından çok çok iyi. Ben yayınlarda yapacak içerik arıyorum zaten. Ve bu da benim için muazzam bir etkinlik olacak. Ama bu tarz eşyaları PK tarafındaki düşürmeye çalışan insanlar ya da işte Death Valley tarafını değerli kılan durumlar birazcık art planda kalmış olacak. Ne demek bu? 75 kill için kanser ola ola görev yapmak yerine adam mesela diyecek ki lan aman şans aynı şans, gidip oradan Epic SC ya da işte Basic Attack SC alacağıma Glory Chest'ten, ki zaten hep bunlardan atıyor, veya Common Rune alacağıma gelirim diyor paşalar gibi bir 4 tane diyor günlük bundan alırım diyor. 4 tane kutu kırmış gibi diyor. Hem de kill görevini yapmam. O sürede giderim farmımı atarım diyor. Ve geliyor buradan şansa bala belki de bir tane değerli eşya düşürüyor. Ki Glory Chest'ten kanser ola ola o görevi yapmak yerine direkt buraya girip kutu almak çok daha mantıklı geldi bana. Çünkü mental sağlığımız her şeyden önemli dostlar. Ben bazen 75 kill yaparken sıkılıyorum. Ha şu aralar hızlı yapıyoruz. Güzel oluyor. Ekip gibi toplandığımız partiler var. Onlarla beraber her akşam düzenli olarak yapıyoruz görevlerimizi. Alıyoruz kutularımızı, kırıyoruz. Paşalar gibi Epic SC'mizi, Basic Attack SC'mizi alıp defolup gidiyoruz görevden. <laughs> Ama burada öyle bir durum yok. Emek sarf etmeden 25 M para verip günlük veya 15 M para verip 5 M para verip ya kardeşim bizde hiç para yok be biz bunları nereden alacağız falan diyen dostlarımız da var mıdır? Vardır. Adam mesela 5 M buraya para vereceğine gidip Traveler's Ring alır. Üstüne 2 M daha koyup ben çarımı güçlendirdim der. Bu da bir adım. Ama şu anki ihtimalde düşünüyorum GB'nin bu düzeyde olduğu bir evrende şunu yapmayacak insan evladı ben tanımıyorum. Her akşam bilgisayarın başına geçip dungeonları yaptıktan sonra veya kill görevlerini yaptıktan sonra sıkılıp dur lan bir tane belki bir şey atar deyip şöyle tıklayıp, tamam mı? Gelip buradan bir tane satın alıp arkasından hemen bak hemen şöyle şuraya gelip ben bir spin sallayayım ya ne alır belki bir şeyler atar deyip şuraya tıklayıp arkasından buraya gelip tık diye basıp bir tane kırar. Bence en kötü ihtimalle. Sen bu esnada oğlum çok korkutuyor ya gerçekten. Sen bu esnada gidip 75 kill görevini yapacaksın. 75 kill görevini yaptıktan sonra kutuyu kıracaksın. Kutuyu kırdıktan sonra gidip 100 bile etmeyen bir SC alacaksın. Sonrasında tekrar kanser olduğunda gidip mentalin yorgun bir şekilde farma PK'ya oturacaksın. Ya bunu yapmak yerine bu evet çok cazip. Oyuncu açısından çok oyuncu dostu gözüküyor. Fakat ilerleyen vadede bizim aldığımız eşyalar, senin almaya niyetlendiğin eşyalar fiyat konusunda tabii ki de değişiklik gösterecek. Hayırlısı olsun diyelim. Ben yani beğenmekle beğenmemek arasında kaldım ama emin olduğum bir şey var. Oyunun seyri büyük oranda değişecek bu konuda. Zaten eşyalar pazar bakımından sürekli dalgalanmadayken bir de üstüne bu geldikten sonra insanlar temelli şu moda geçecek. Birazcık çoğalsın. 4 hafta sonra bu eşyaların fiyatı daha da düşer. O zaman alırız. Bu ne olacak? Eşyaların şişmesine sebep olacak. Bu ne olacak? Piyasanın dalgalanmasına sebep olacak. Bu ne olacak? Dolaylı yoldan GB'nin düşüp kalkmasına sebep olacak. Evet, bu GB silmek için bir faktör mü? Kesinlikle faktör. Ama doğru bir yöntem mi?
Bilemedim. 20 GB'nin ödül olarak koyulduğu bir sayfada bilmiyorum ustam, bilemiyorum, bilmiyorum ama deneyip göreceğiz. Rise Online bu tarz şeylerde her zaman yenilikçi olmuştur. Güncellemelerle beraber gelen bazı şeyleri bazı durumlarda geriye alıp uygun bir hale getirmiştir her zaman. Gördüğünüz üzere Inferno Temple, işte Ceza Adası gibi şeyler. Yani bu da belki bir değişikliğe uğrar, revizyona uğrar. Ne olabilir? Benim tavsiye edebileceğim, buradan düşecek eşyaların limiti kaldırılabilir. Atıyorum mesela goldların yerine kaldırıp bir tık daha cazip eşyalar getirebilirsin. 100k gold gerçekten çok acımasız. Bunu kaldırıp en az işte 1M telafi ödülü gibi koyabilirsin. Buradaki çok değerli eşyaları atıyorum mesela ne var? Reaper var. Sword of Terror falan var. Oğlum şuraya bakar mısın? Yani şuraya görünce insanın zaten tıklayası geliyor. Bak şu basıp tık diye çevirtesi geliyor. Ama yapmayacağım. Çünkü artık daha fazla bak 20 GB var mesela. Bunların birazcık daha törpülenip, Terror'un falan törpülenip buraya Gunner Saber, işte Sledgehammer yerine mesela Stormbringer, Asas eşyalarının yerine yine aynı şekilde cazip eşyalar. Yani buraya top tier eşyaları koymak birazcık agresif olmuş çünkü daha yeni çıktı bunlar. Sword of Terror'un artı altısı bile yok oyunda daha. Yani bu eşyaları buraya koyup bilmiyorum. Belki de dediğim gibi yönetim tamamen artık arkadaşlar eşyalarınızı gırtlak yapın da bir PK'ya çıkın. Güzel eşyalar görelim elinizde. Neymiş böyle ya? Warside 9'larla geziyorsunuz. Bir gidin artık Sword of Terror 8-9 takın falan diyor olabilir. İnşallah o düşüncededirler. Bilmiyorum. Gold silme politikasına uygun bir etkinlik olduğunu düşünmüyorum. Uygulamaya puanım 10 üzerinden 6. Çünkü muallakta kaldım ama kesinlikle kötü bir şey değil. Ama iyi bir şey olduğunu söyleyemiyorum. Bakın kötü değil ama asla iyi olduğunu söyleyemem. Bilmiyorum. Hani kötü olmayan bir şey iyi midir? Hayır, arada da kalabilirsiniz. Hani ne evet ne hayır dediğiniz durumlar olur. İşte o onlardan bir tanesi. Benim için PvP kısmında Death Valley'i birazcık öldürecek bir özellik olarak getirilmiş. Ha, Death Valley tarafında takı atıyor. Evet doğru, takıları buradan alıyorsunuz. Bir zahmet alalım yani artık Death Valley'de PK atıp kutulardan veya işte herhangi bir şekilde elde edemediğimiz bazı şeyler de olsun burada. Gidip boss kesen insanların boss kesmesi falan birazcık daha cazip hale gelsin diye düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Akşam yayında olacağız. Muhtemelen deneriz bunu. Bir kırıp bakarız ne atıyor ne atmıyor. Onun dışında da yorum kısmında lütfen yorumlarınızı yazın. Biliyorum ki siz de bu konularda konuşmayı çok seviyorsunuz. Ben de sizin yorumlarınızı eksiksiz bir şekilde cevaplandırıyorum. Daha bir gün önce bütün yorumları temizledim. Artık YouTube kanalımızda hala cevaplandırılmamış yorum yok. Yine böyle devam edecek. Sizleri seviyorum. Bu güncellemeler hepimiz için iyi şeyler getirir umarım diye düşünüyorum. Bir Walkie Talkie videosu oldu. Böyle kalkıp da size bugün normalde Archer ve Asas'la alakalı takı önerileri için videosu çekecektim BP'de olduğu gibi. Ama nasip olmadı çünkü güncelleme şafak operasyonu gibi geldiği için bütün planımı bozdu. Sağlık olsun. Umarım hayırlara vesile olur diyelim. Sizin fikirlerinizi dediğim gibi merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, aramıza katılmak için ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Akşam yayında görüşürüz diyelim dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın.